Belediyeler hasat yapmaya başladı. Belediyecilik, yol, su, çöp gibi önemli konuların yanı sıra tarımda da kendini göstermeye başladı. Son yıllarda tarım alanında hububat ekimi yapan belediyeler bugünlerde mahsulün hasadını yapmaya başladı. Tarlada hasat yapan görevlileri ziyaret eden belediye başkanları arasında Sincan Belediye Başkanı Murat Ercan da vardı. İşte Sincan Belediyesi'nin hasat alanından görüntüler. Yıllık ürününü almak için hasat yapan belediyelerden birisi de Ankara'nın Pursaklar Belediyesi'ydi. Pursaklar Belediye Başkanı Ertuğrul Çetin, hasat yapılan alanda şu açıklamaları yaptı.
Her yıl olduğu gibi bu yılda e, tarım arazilerini, boş tarım arazilerini e, ektik. Bugün de artık e, hasat vakti. E, nohut, mercimek, arpa, buğday e, hasatlarımıza başlıyoruz. Allah bereketlendirsin. Üretmeyi biz çok önemsiyoruz. Bu ürettiğimiz e, mahsulleri, topladığımız mahsulleri de aşevimizde e, ihtiyaç sahibi ailelere bir kış boyu, bir yıl boyunca e, sıcak yemek olarak hazırlayıp dağıtıyoruz. Bu bizi çok memnun eden, mutlu eden bir çalışmamız. Üreten Türkiye, üreten Ankara, üreten Pursaklar olması için var gücümüzle çalışıyoruz.